Antalya Büyükşehir Belediyesi'ne ait Gülveren semtindeki üç yüz öğrenci kapasiteli çocuk ve gençlik eğitim ve sosyal tesisi ve Altındağ Mahallesi'ndeki belediyeye ait lojmanların yeniden düzenle-, düzenlenmesiyle oluşturulan kırk sekiz öğrenci kapasiteli yurdu bütün demirbaşlarıyla birlikte ücretsiz olarak TÜRGEV'e peşkeş çekilmiştir. Yurda kabuller mülakatla yapılmaktadır ve ücretler de yeniden düzenlenmiştir. Anlaşılıyor ki belediyeye ait bütün mal ve hizmetler Mendele-, Menderes Türel döneminde özelleştirilerek belediyenin kamu kurumu olma özelliğine son verilecek, belediyeye ait ne varsa eşe dosta, yandaşa peşkeş çekilecektir. Adı Türkiye'nin en büyük o-, yolsuzluk ve rüşvet operasyonunda geçen yol, baş zanlılarından Rıza, Rıza Sarraf'ın para dolu valizlerini bıraktığı yer olan dava dosyalarına giren bu vakfa Türel tarafından yapılan bu peşkeş çekme işlemi manidardır. Menderes Türel belediyeciliği altında biz Antalyalılar, Antalyalıları nelerin beklediğini göstermektedir.
Soracak. A K P'den hesabı gençlik soracak. Öğrencinin yurdunu yedirtmeyiz.